Değerli KG-TV izleyicileri, Madalyon ön yüzüne yani İspanya'nın şampiyonluğuna bakacağımız Madalyon programımıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi dilerseniz programımıza geçelim. 1. Bölüm El Matadorlar. Genç bir jenerasyon, en son 12 sene önce alınmış bir kupa ve çoğu kişinin favorisi olmayan bir takım. İşte İspanya'nın 4. Avrupa Şampiyonluğu'nun hikayesi. Turnuvadan önce çoğu kişinin tahminlerinde İspanya'nın şampiyonluğunun öngörülmediğinden bahsetmiştik. Fakat İspanya'nın genç cevherlerinden yaşlı kurtlarına İspanya öyle bir sistem oturttu ki adeta oynadıkları oyunla gözlerimizin pasını sildiler. 2. Bölüm: Ölüm grubunun seri katili. Grup aşamalarındaki ilk maç Hırvatistan'la olan İspanya, rakip kalede çok fazla pozisyon üretemese de girdiği pozisyonları gole çevirmeyi bildiği için 3-0'lık net bir skorla rakibini mağlup etti. Fakat o maçta öyle bir isim akıllara kazındı ki bir daha akıllardan çıkmadı. Ve evet, o isim tahmin ettiğiniz gibi Nico Williams. Rasta saçlarıyla, harika driplingleriyle ve muhteşem hızıyla ilk maçta herkesi kendine hayran bıraktı. Fakat bu performans bir maçlık bir performans olmadı. Sürekli istikrarını sürdüren Nico Williams adından turnuvanın devamında da çok kez söz ettirdi. İspanya'nın gruplardaki ikinci rakibi ise İtalya'ydı. Maçın kıyasıya geçeceği düşünülse de İspanya oyun olarak rakibinden çok daha üstün oynadı. Skor olarak oyundaki kadar üstün olamasa da 1-0'lık bir galibiyet alan İspanya ikinci maçlarda gruptan çıkmayı garantiledi. Üçüncü maçta ise grubunun sürpriz takımı Arnavutluğu 1-0 yenerek 9 puanla ve gol dahi yemeden lider olarak grubundan çıktı. 3. Bölüm: Perfecto. İspanya'nın son 16'daki rakibi milli takımımızın 3-1 mağlup ettiği Gürcistan'dı. Gürcistan, İspanya'nın kendi kalesine attığı golle maçın 20. dakikasında öne geçse de İspanya sürprize izin vermedi. Maç dönene kadar İspanya bayağı zorlansa da 51. dakikada İspanya'da Fabian Ruiz takımın önüne geçiren golü atmıştı. Daha sonrasında Gürcistan defansının kilidinin açılmasıyla gollerini sıralamaya devam eden İspanya 4-1 galibiyet aldı. Bu maçta İspanya 35 şut atmış ve kalesinde isabetli şut görmeden maçı tamamlamıştı. İspanya'nın turnuvanın başından bu yana iyi performans vermesiyle futbol severler ikiye bölünmüştü. Bir taraf İspanya'nın şampiyon olacağını, diğer taraf İspanya'nın zorlu muhtemel rakiplerinden birinin illaki İspanya'yı yeneceğini düşünüyordu. Ve sıra çeyrek finalde Almanya'ya gelmişti. 4. Bölüm: Bye Bye Almanya.
Çeyrek finale çıkan İspanya'nın çeyrek finaldeki rakibi turnuvanın ev sahibi olan ve grup aşamalarında rahat bir şekilde çıkan Almanya'ydı. Almanya ile olan maçın ilk yarısında iki takım da temkinli bir futbol sergilemişti ve gol sesi çıkmamıştı.
Fakat ikinci yarının başında gelen İspanya golü dengeleri değiştirdi. İki takım da daha çok pozisyona girmeye başladı. Maç artık keyifli bir hal alırken Almanların umutları gittikçe tükeniyordu. Ta ki 90'da gelen Wirtz'in golüne kadar. O golle Almanya maçı uzatmalara götürdü. Çoğu takım böyle bir durumda mental olarak çökse de İspanya bunu yaşamadı. Böyle turnuvalarda sadece fiziksel olarak hazırlanmak yetmez. İspanya da psikolojik olarak çok iyi hazırlandığını bize bu maç gösterdi. 119'da Merino'dan gelen kafa golüyle İspanya yarı final biletini almıştı.
5. Bölüm: Hayale 180 Kala.
Yarı finalde İspanya'nın rakibi geçtiğimiz Dünya Kupası finaline veda eden Fransa'ydı. Aslında erken finalde denilebilecek bir maçtı. Fransa'nın en büyük sıkıntısı gol bulamamaktı ki bu maça kadar akan oyunda golü bile yoktu. Fakat bu maçta daha 8. dakikada İspanya karşısında öne geçmişti Fransa. Bu üstünlüğü ise uzun sürmedi. 20. ve 25. dakikada gelen gollerle İspanya maçı çevirdi. Maçın kalanını da istediği gibi götürebilen İspanya, seyir zevki ve pozisyon zenginliği yüksek olmayan maçta rakibini 2-1 yendi. Turnuvada eleme turlarındaki 3 maçta da geriden gelip kazanan İspanya finale çıkmaya hak kazanmıştı. Finaldeki rakibi ise Southgate'in İngiltere'siydi.
6. Bölüm: The Champions.
Kupaya artık sadece bir maç kala iki takımın da bazı yarım kalmışlıkları ve büyük hayalleri vardı. İspanya bu genç jenerasyonuyla ilk kez bir başarıya bu kadar yakındı ve buraya kadar istatistiksel olarak turnuvanın en önde takımı olarak gelmişti. İngiltere ise Euro 2020'de finalde kupayı kazanamamış fakat bu fırsatı bir kez daha yakalamıştı. Maçın ilk yarısında iki takım da daha çok defansif oynuyordu. İspanya geriden pasla çıkmaya çalışırsa İngiltere ön alan presine gitmesi dışında iki takım da risk almadı ilk yarı boyunca. İkinci yarının başında gelen İspanya golü aynı Almanya maçında olduğu gibi maça hareket kazandırdı. Golü hazırlayan isimler ise İspanya'nın genç kanatları Lamine Yamal ve Nico Williams'tı. Maçta süre İspanya lehine tükenmeye devam ederken Southgate'in yaptığı riskli değişiklikler maçın seyrini değiştirdi. Oyuna aldığı Cole Palmer harika bir gole imza atıp skora dengeyi getirdi. Ancak takım futbolu diyebileceğimiz bir İspanya golü gördük. Harika bir organizasyon ve Oyarzabal'ın bitirişi. İspanya'ya kupayı getiren gol. Maçın kalanında gol çıkmadı ve şampiyon İspanya. Matadorlar harika futboluyla sonunda hayallerine kavuştu. 12 yıl sonra bu büyük hayal gerçekleşti. İspanya'da Lamine Yamal'ından Nico Williams'ına, Rodri'sinden Dani Olmo'suna kısaca tüm futbolcular %100'ünden fazlasını verip kupayı almıştı. Bu İspanya jenerasyonunun ilk başarısıydı ve bu gidişle son başarısı da olmayacak gibi. Siz ne dersiniz? Ancak şu da unutulmamalıdır ki bu hayatta madalyonun her zaman bir diğer yüzü vardır. Hoşça kalın.